Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Sizin de bildiğiniz gibi etrafımızı ölüm haberleri sardı. Hem de güzel insanların ölüm haberleri bunlar. Caniler ülkesi olduk sanki. Bunları söylerken bile içim daralıyor. Ama ben bugün güzel insanlardan ve onların başlattığı bir günden, ölmeme gününden bahsetmek istiyorum. Bir rakı masası düşünün. Can Yücel'den Edip Cansever'e, Cemal Süreyya'dan Ülkü Tamer'e, Turgut Uyar'dan Tomris Uyar'a, Nezihe Meriç'ten Ferhan Şensoy'a, herkes orada. Oturmak isteyebileceğiniz bundan daha iyi bir rakı masası olduğunu düşünmüyorum. yetmişli yılların sonunda yirmi altı Mart tarihinde Rumeli Hisarı'nda artık açık olmayan Avcılar isimli bir meyhanede oturur şairler. Rakılar doldurulur, beyaz, kırmızı koyulur, haydari, ezme, kadehler tokuşturulur. Sohbet güzel, dünya güzel. Her şey yolundayken masada bir kadın bir sorunu ve tedirginliğinden bahsetmeye başlar. Bu kadının kim olduğu bilinmiyor. Halihazırda masada oturan bir kadın veya çiçek satmak için gelen bir çingene olduğu söylenir. Kadın vücudunun içinde dolaşan bir iğne olduğunu ve bu iğnenin kalbine batıp onu öldürmesinden çok korktuğunu anlatır. Her an bir ölüm endişesi olan bu kadın masayı çok etkiler. Ve bu kadın sayesinde bu masadan hiç eskimeyecek bir gelenek çıkar. Turgut Uyar garsonu çağırır ve bir büyük rakı ister. Şişeyi alıp üstünü imzalar ve yanında oturan Tomris Uyar'a verir. Sırayla tüm masa şişeyi imzalar ve şişe tekrardan Turgut Uyar'ın ellerine gelir. Turgut Uyar şişeyi ölüm korkusuyla dolu kadına uzatarak şöyle der. Bu şişeyi al ve gelecek sene bu tarihe kadar sakla. Önümüzdeki sene yirmi altı Mart'ta bu masadaki herkes seni yine bu masada bekleyecek ve senin getireceğin bu şişeyi birlikte açıp içeceğiz. Turgut Uyar'ın bu cümleleriyle edebiyat tarihinin en unutulmaz geleneği başlamış olur. Ölmeme günü.
Ölmeme günü geleneği yetmişli yılların sonunda başlar ve şişe masadakiler tarafından imzalandıktan sonra her sene masadaki başka biri tarafından saklanır. Ölmeme günü bin dokuz yüz seksen beş yılına kadar yaşatılır. Ta ki yirmi iki Ağustos bin dokuz yüz seksen beşte Turgut Uyar ölüp ölmeme gününü bırakana kadar. Ferhan Şensoy'un dediği gibi, Ağustos yirmi iki dediler, ustan ölmüş. Çok komiksin Azrail, Turgut Uyar ölür mü? Turgut Uyar'ın ölümünden sonra bir daha ölmeme günü yapılmaz ve bize böyle bir hikaye olarak kalır. Birçok şair şiirlerinde bu hikayeye atıf yapmışlardır. Örneğin Cemal Süreyya'nın en çok bilinen dizelerinden biri olan "Ertesi gün için bir şey diyemem ama rakı içtiğin gün ölmezsin." Ölmeme gününe ithafen yazılmış bir dizedir. Cemal Süreyya'nın Turgut Uyar için yazdığı "Öldüğü gün hepimizi işten attılar" dizesi de ölmeme gününü kastetmektedir. Aynı şekilde Edip Cansever'in de "Rakı içiyoruz, içimize bir karanfil düşüyor gibi, bir ağaç işliyor tıkır tıkır yanımızda" dizeleri ölmeme gününe yazılmıştır. Ölmeme gününün hep var olduğu bir dünya istiyorum artık. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'la kalın.